Merhaba dostlar, ben Ozan. Normalde beni biliyorsunuz, reklamı çok fazla yapılan bir telefonu genellikle övmem. Reklamı çok fazla yapılan bir telefona biraz mesafeli yaklaşırım. Özellikle fiyatını hak ediyor mu? Almaya gerçekten değer mi? Bunlar benim için çok önemli. Yani bu videoda sizlerle beraber Honor 400'ün tüm özelliklerine ve fiyatına yakından bakacağız. Ve bu fiyatları almak gerçekten mantıklı mı? Tüm artı ve eksileriyle konuşacağız. Bana destek vermek bu tarz tarafsız incelemelerin devamı için de alt taraftan beğenip abone olup zili açmayı unutma. Destekleriniz benim için çok önemli. Şimdi ilk olarak fiyatlara bakalım. Honor 400 8 GB RAM 256 GB depolamayla ülkemizde 19.000 TL'ye satışa çıktı. Linkleri de açıklama ve yorumlarda olacak. Ve bu fiyatı almak ne kadar mantıklı, son bölümde çok güzel bir özet yapacağım. Şimdi ilk olarak tasarımla başlayalım. Honor 400'e baktığımız zaman açıkçası Honor 200'den çok daha farklı bir tasarımla karşılaşıyoruz. Özellikle kasa yapısı ve kamera modülüyle biraz iPhone 16'yı andıran bir yapıya sahip. Fakat Android cihazlar içinde kıyasladığımda özellikle orta segmentte biraz daha ayrı bir konumda. 7.3 mm kalınlık ve 184 gramlık bir ağırlığa sahip. Boyutuna oranla hem ince hem de hafif diyebileceğim bir telefon. Özellikle tek elle yarım saat bir saat kullandığımızda elimizi yormayan bir cihaz. Arka kapakta çerçevelerde plastik. Malzeme kalitesi olarak çok üst bir beklentiniz olmasın. Orta segment bir cihaza oranla düşündüğümde malzeme kalitesi gayet yeterli. Ekran tarafında Honor 400 açıkçası beni gerçekten şaşırttı. 6.55 inç AMOLED Full HD Plus 460 ppi piksel yoğunluğuna sahip. HDR 10 bit renk derinliği ve DCI-P3 renk uzayının tamamını kapsıyor. Ekranda renkler, canlılık, kontrast oranı gerçekten muazzam seviyede. Telefonda video, dizi film izlerken, içerik tüketirken vermiş olduğu deneyimiyle bir amiral gemisini kesinlikle aratmayacak düzeyde ve parlaklık kısmında da 5000 nit maksimum parlaklığı görebiliyoruz. Ne yaz aylarında güneşli havalarda ne de kapalı stüdyo ortamlarında bile ekranı görmekte hiçbir problem yaşamıyoruz. Hem panel kalitesi üst seviyede, parlaklık çok yüksek ve çözünürlükle beraber gerçekten muazzam bir ekran. Bu ekranda eleştirebileceğim, kötü diyeceğim hiçbir nokta yok. Donanım tarafında gayet iyi bir işlemciyle karşılaşıyoruz. Fakat Honor 200 oranla düşündüğümde performans olarak hiçbir fark yok. Çünkü burada aynı işlemciyi görüyoruz. 4 nanometrelik Snapdragon 7 Gen 3'e 8 GB RAM ve 256 GB depolama eşlik ediyor. Bu donanımla beraber Honor 400 günlük kullanımda, arayüzde, menüde, genel bir kullanım için düşündüğümde oldukça performanslı ve verimlilik tarafında da kesinlikle başarılı bir işlemci. Oyun tarafında da Call of Duty, PUBG Mobile gibi oyunlarda orta ayarlar 60 FPS stabil bir deneyim alıyoruz ve yarım saat bir saat aralıksız şekilde oyun oynadığımız zaman da herhangi bir FPS drop'u, ara ara nadir bile olsa donma takılma sorunları yaşatmıyor. 7 Gen 3 Performanslı bir işlemci olabilir. Burada kasanın termal yapısı, soğutma sistemi oldukça önemli. Burada kullanılan soğutma sistemiyle aralıksız oyunda oynasak elimizi rahatsız edecek düzeylere hiçbir şekilde gelmiyor. Özellikle de orta segment bir cihaz olduğunu düşünürsem performanstan gayet memnun kalacaksın. Yani performans ve verimlilik gayet dengeli. Kamera tarafında da ana kameramız 200 megapiksel f1.9 ve OIS desteğine sahip. İkinci kamera 12 megapiksel ultra geniş, ön tarafta da 50 megapiksellik 4K 30 FPS çekebilen bir kameramız var. Arka kamerayla da yine 4K 30 FPS'te OIS ile beraber güzel çekimler yapabiliyoruz. Fotoğraf çekim kalitesi olarak özellikle yapay zeka desteğiyle ana kamera biraz daha farklı konumda. Fotoğraflarda renkler, canlılık, kontrast oranı gerçeğe çok yakın ve detaylara indiğimiz zaman yapay zeka ile beraber tamamen çözülüyor. Bu noktada ultra geniş açının da Honor 200 oranla kesinlikle geliştirildiğini söyleyebilirim. Kamera tarafında rakiplerine oranla da tek eksi diyebileceğim nokta 4K 60 FPS'in olmaması. Açıkçası bence artık orta segmentte 4K 60 FPS'in mutlaka olması gerekiyor. Genel olarak kameraları değerlendirirsem hem fotoğraf hem de video tarafında fiyatını hak eden düzeyde. Ama video tarafında 4K 60 FPS olsa çok daha iyi olurdu. Batarya tarafında da 6000 mAh batarya ve 90 Watt hızlı şarj desteğine sahip. Kutu içeriğinden bu adaptör de çıkıyor. Özellikle batarya performansıyla orta segment cihazlar içinde düşündüğümde batarya deneyimi olarak en iyi telefon diyebilirim. Tamamen gündelik kullanım odaklı 120 Hz'de yoğun bir kullanımda 10 saatlik ekran sürelerini rahat rahat görebiliyoruz. Eğer gün içinde çok oyun oynamayan bir kullanıcıysanız bu batarya 1,5 güne kadar rahatlıkla götürüyor. Gün içinde yoğun bir şekilde kullanıyorsak bile bir günü rahat rahat çıkartıyor. Yazılımda da Android 15 ve macOS 9.0 ile beraber geliyor. Açıkçası yazılım deneyimi olarak da iOS'e çok yakın diyebilirim. Arayüzde menüde dolaşırken uygulama geçişlerinde oldukça efektif ve pürüzsüz diyebilirim. Arayüzde de genel kullanımda da herhangi bir kasma, donma sorunu yaşamıyoruz. Ve Honor 400'ün yazılım tarafındaki en önemli artısı 6 yıl Android, 6 yılda güvenlik güncellemelerini alacak olması. Kablosuz bağlantılarda Wi-Fi 6, Bluetooth 5.4, 5G ve NFC desteğini görüyoruz. Hoparlör kısmında da stereo hoparlörler var ve Dolby Atmos desteğine sahip. Ses yüksekliği gayet iyi, baslar ve tizlerin ayrımı da oldukça dengeli. Güvenlik kısmında da yüz tanıma ve ekran altı parmak izi okuyucuyu görüyoruz. Suya ve toza karşı da IP66 sertifikasıyla su sıçramalarına karşı korunuyor. Dostlar, şimdi en önemli kısım sunduklarıyla beraber Honor 400 bu fiyatlara gerçekten alınır mı derseniz, açıkçası Honor 400'ün bu fiyatlarda öne çıkan 3 noktası var. İlki kesinlikle tasarım. Gerçekten ince ve hafif bir telefon.
İkincisi kamera, üçüncü de ekran kalitesi ve özellikle ana kamera performansı ve batarya deneyimiyle bu fiyat bandında gerçekten dengeli bir telefon. Honor 400'ün bu fiyat bandındaki tek eksi yanı kameranın video tarafı ama bu sefer bunu da çok büyük bir eksi olarak değerlendirmiyorum. Çünkü 20.000 TL altındaki Galaxy A56 gibi diğer rakiplerinde de zaten 4K 60 FPS yok. Yani Honor 400'ü artı ve eksileriyle bir toparlayacak olursam iyi bir ekran istiyorum, bataryası sağlam olsun, aynı zamanda aldığımda da gerçekten uzun ömürlü kullanacağım, iyi fotoğraf çeksin, bütçeyi de çok zorlamadan beni hiçbir noktada üzmesin diyorsan Honor 400 rahatlıkla önereceğim bir telefon. Videonun başında da dediğim gibi herhangi bir sponsorluk yok ama Honor 400 gerçekten fiyatının hakkını veren bir telefon olmuş. Özellikle de şu anda piyasayı düşündüğümde 19.000 TL Honor 400 için kaçırılmayacak bir fiyat. Son olarak da fiyatına oranla bir not verecek olursam benden 9 puanı aldı. Honor 400 alacaksanız da güvenilir satın alma linkleri açıklama ve yorumlarda var. Oradan rahatlıkla alabilirsin. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Honor 400 sizce alınır mı? Görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Aklına takılan bir şey olursa da yine yorumlarda buluşalım. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Bana destek vermek bu tarz tarafsız incelemelerin devamı için de alt taraftan beğenip abone olup zili açmayı unutma. Destekleriniz benim için çok önemli. Ben Ozan. Sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.